Silvio'cum, Spider-Man niye böyle artık?
Spider-Man bir Spider-Man'i taşıyor. Çok acıklı bir an.
Evet, öyle yapıyor. Acıklı ama bu oyunun olması sanki daha mı acıklı?
Dramatik bir an.
<laughs> Olan olaydan.
<laughs> Ona göreceğiz. Spider-Man Edge of Time.
Shattered Dimensions'ın bıraktığı yerden oynanış olarak.
Yani tam bıraktı, evet.
Ya konu olarak değil de
Tabii. İçerik olarak gayet kopyala, hem yarısına sahip hem de kopyala yapıştır şekilde yapılmış bir oyun.
içerik olarak onun yarısına sahip. <laughs> Evet, aynen.
Bakalım.
Hadi bakalım.
Bir bakalım ne olmuş.
Amazing'imiz var ve 2099'umuz var.
Evet. Ki ben de 2099'u Shattered Dimensions'da hiç sevmemiştim açıkçası.
Ben de onu sevmiştim. Ki çizgi romanı hiç sevmem.
Öf, beğenmemiştim ya.
Şeyin 2099'un.
Evet.
Şimdi Amazing Days gördüğün gibi şeyli, Shattered Dimensions gibi değil. Hani o VHS kaset çizgi film şeyi yok.
Biraz evet değişiyor. Değişmiş o.
Şimdi oh.
Evet, <laughs> hemen güzel bir giriş.
O Eddie Brock artık Anti-Venom.
Eddie, ha. Konumuz güzel mi? Güzel galiba.
Konumuz yani çizgi roman hikayesi ya.
Konumuz
Hani şey oluyor. 2099'da Alchemax diye bir şirket var. Spider-Man'in çalıştığı. Oradaki Spider-Man'in çalıştığı. Onun şeylerinden biri, çalışanlarından biri zaman makinesiyle şey yapıyor. Geçmişe gidip kendini böyle işte şey ilan ediyor. Hani ne derler? Büyük bir figür, otorite figürü ilan ediyor.
anladım. Biz de onu
Biz de onu eski haline yani işte şey durdurmaya çalışıyoruz.
anladım. Anladım.
Amazing'le 2099 Spider-Man böyle konuşabiliyor zaman arasında.
99. İstediğin zaman geçiş yapabiliyor musun öbür karaktere?
Hayır, hayır, konu kontrol ediyor.
Ya öyle bir şey yaptılar ki çünkü onu ilk başta. Yani reklamını öyle bir yaptılar ki sanki olabilir gibi yaptılar.
Ha, öyle bir izlenim mi verdiler sana? Yok ya, hiç kesinlikle öyle bir şey yok. Hatta yani ya şöyle noktalar var.
Ha. Şuradan gidin.
Platforming şeyle, evet.
<laughs>
Bayağı hakaret olarak gördüm ben onu yerde.
Bu aslında bir puan falan mı?
Bir yandan da evet, upgrade için kullandığın küçük puan.
Experience. Ha.
Ya almak da zorundasın o yüzden.
Ya ilk oyunda da vardı bunlar da, böyle gideceğin yeri belli etmiyordu yani.
Böyle değil, evet.
Belli etmiyor, ok gibi bir şey yani.
Şeyleri mi diyorsun? Ben de şeyleri mi diyorsun diyecektim. Golden Spider mıydı?
Yok yok, o ayrı.
Spider Symbols.
Ha, hatırlamıyorum ilk oyunlarda.
Dövüş sistemi ya animasyonları falan aynı fark edersen.
Ya bir de şey diyorlardı.
Ha.
Kesinlikle bambaşka bir oyun yapıyoruz falan diye uzun süre.
Öyle mi dediler bir de?
Tabii ilk 2 ay falan şey yaptılar.
Ayıp lan. Çok ayıp yani.
Bayağı aynı animasyonları alıp kullanmışlar yani.
Yok, gayet aynı animasyon. Yani şu şeye bak mesela hani hatırlıyorsan.
Evet, bu A ile yaptığı hareketler aynı direkt.
Launch filan.
Yani bakalım. Ya bir sene içinde çok fazla, çok çabuk yani. Bir de bütün oyun galiba binanın içinde geçiyor.
Burada bu şirkette geçiyor.
Bu da çok çok anlamsız.
Evet, hem çok aynen yani.
Ya Batman olduğumu anlıyorsun da Spider-Man'de hiç anlamıyorum onu yani.
Ya bir
Challenge nedir?
challenge available bakalım. Ha, challenge'ları şey yapman lazım.
Ha, bu da ilk oyundaki gibi galiba.
Böyle. Ama bu sefer önce kabul etmen lazım. Ben bunu deneyeceğim diye.
Anladım.
Neymiş?
Bir buçuk dakikada ama geçtin galiba onun mekanını galiba sanıyorum.
Olur. Yok yahu, bence bu, bak burada. Yukarıda sayaç başladı.
Olabilir. Mesela o zaman erken başladı sayaç şimdi.
Evet.
Ha, 10 adam öldüreceksin öyle mi? İlk oyunda da vardı böyle bir şey.
Hı hı. Ama işte şey yapmak gerekmiyordu.
Ama evet,
Hatta tüm bölüm boyunca yapabiliyordun yani.
aktif etmek gerekmiyordu aynen. Değil mi? Bölüme özel miydi? Evet, bölüme özeldi.
Evet, bölüme özel çoğu yerde bölüm boyunca şey yapabiliyordun.
<laughs> Ne yapıyor? Bir halay <laughs> pozisyonuna girdi orada.
Ya o işte. Evet.
Ya biraz daha değişseymiş oyun keşke ya.
Oha, o kadar uzaktan vurabiliyor mu? Keşke, keşke.
Yani tamam, Amazing'in grafik tarzını değiştirmişler de ayıp olmasın diye yapmışlar onu yani.
<laughs>
2099 daha görmedik de apaynı gibi.
2099 aynı. Aynı, evet.
Acaba ne zaman geçeceğiz? Umarım görürüz bir geçiş.
Vallahi çalışacağım ama daha buna yeni geçtik hiç.
Öyle mi diyorsun?
Heveslenme. Ya yeni geçtik diyemem de. Uzun sürüyor ya birine geçince öbürüne geçmesi. En azından şu ana kadar.
Anladım. Olmadı bir şekilde onu da göstereceğim.
Bakarak.
O büyük toplar ne?
Health veriyor ya. Ya o kadar az çıktı ki karşıma bir an afalladım sarsılınca.
Hah. Ya bir de şey, bu sağ alttaki olaylar aslında bayağı uzun yani, çok uzun sürüyor.
Hı.
Aslında o robot onu çoktan öldürmüştü de.
Ya evet. Aynen öyle, aynen öyle. Ah, şimdi temizlemem lazım.
Yani. Ha, şimdi o robotu şey yapacağız ve kaybolacak orada, öyle mi?
Ben öyle anladım. Bir kuantum şeyi. Consequence.
Ya baksana önünde <laughs> durup gözdağı veriyor <laughs> robot. Çabuk o. Yani hiç bütün heyecan unsurunu kaldırıyor yani. Aslında çoktan ölmesi lazım.
Hop. Bak fark ettiğin gibi A ile bir şeyleri çekme animasyonu biraz daha smooth ama o yani. <laughs>
Still with me, O'Hara? Faster! Faster would be better! Doing my best! Best! Not good enough! No! O'Hara! Hang on! This is almost too easy.
O kadar sorun olmasa gerek ama ya.
Bakalım şimdi o robotun sadece kafası mıydı?
Kafası ne işe yaradığını ben de anlamadım. Bu arada o kadar laf ediyorduk ama ben nereye gideceğim hiç bilmiyorum şu anda.
<laughs> Aşağı gidiyorsun.
Vallahi billahi.
Bacağını macağını falandır.
Aşağı mı? Bu neymiş? Eli. Ben sadece tırmanmak için. Ha, yukarısı var mı da? Yo.
Ha, ha.
Generate time paradox.
O yavaşlattı.
Okey. Bu evet bir alan içinde yavaşlatıyor.
Bu arada öldü.
Real problem here.
O kadar zaman harcarsak ölür tabii.
<laughs> Yani tamam, zaman harca da cılkını çıkarma diyor.
I failed him. Failed everything.
Şu an ters duruyor <laughs> örümcek adam.
Evet.
Orada bir zıplama anı.
Bir daha. Oo.
There.
Peki.
The elevator I need is right at the end of this hallway. Parker, I'm in a jam and you put me there.
Bakalım.
Hey, I was having a quiet evening until you started talking inside my head. Don't blame me for this.
Çabuk koş koş.
All right, fine. What do you need me to do?
Çok batın ya.
Where?
Sen Shattered Dimensions'da
Great. John.
Ha.
en çok 2099'u mu beğenmiştin?
Ya onun dövüşünü en çok beğenmiştim diyeyim. En çok onu beğendim diyemem ama.
Anladım. En güzeli Noir'dı herhalde ya.
Ya tabii canım.
Bence.
En farklıydı bir kere falan hani.
Evet. Ya yine bakma, oynanışı sıkıyordu falan da.
Evet ama farklıydı işte yani.
Evet. Ya onun da şey kötüydü.
Just need a break.
Her bölüm başında bir tane boss'u tanıtıyor ya.
Ha evet.
Yani aslında oyun konusu yok da böyle bölüm içinde salak salak boss.
O sinematik de çok kötüydü, sinematik tarzı.
Evet. Bayağı başarısız. <laughs>
I'm not a time travel expert.
Bir de bu arada yani
How do I...
Hı.
Wait, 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 wait. What if I just transfer robotic research facility?
biz tahmin ediyorduk gerçi de.
Is that worth a try?
Yani bizim tahmin ettiğimiz sıralarda duyurulmamıştı daha.
Evet.
Amazing Spider-Man oyunu yine beenox yapıyor.
About this whole quantum causality thing. Okay, I'm there. I'll destroy the prototype parts and we'll see what happens.
Biz o yüzden herhalde bu oyun bu kadar baştan sağmaya çabuk olmuştur.
Hatta Shattered için de onu demiştik yani. Hani şöyle bir geriye bakıp.
Yani öyle bir ki nitekim Amazing Spider-Man'i bir hafta sonra da duyurdular yani.
Ve dediler ki bir bayağıdır da yapıyoruz biz bunu aslında falan dediler.
Evet. Yani bu da bir nevi bu kadar da yüzsüzüz.
O yalan da olabilir ha, biliyor musun aslında? Yani belki baktılar olmuyor bu iş.
Ya trailer'ı hiç öyle gözükmüyordu ama.
Trailer iyiydi evet.
Trailer galiba open world olacak bu sefer.
Open world, open world.
Open world değilse bile bir hub olacak gibi, şeydeki gibi yani. En azından Arkham Asylum ve Arkham
Yani evet. Ya her şekilde böyle olmayacak küçük koridorda.
Arkham City'deki gibi. Evet. Bayağı iyiydi animasyonları.
Hmm.
Ağ atma animasyonları falan.
Hatta yani şunlarda filan Amazing'in şeylerini denediler gibi geldi bana işte. First person falan vesaire.
Belki de denilmiştir.
I can't believe a man's life is depending on a theory.
Demin eksik şey
No way.
Demin evet elinin şeyini görmemişim.
ettik.
Kim 50 saniye.
Tamam canım, yeterli herhalde.
Tabii canım.
Belki bir de bacağı vardır ama.
Ha.
I'm doing my best.
Evet, yetmedi.
Yetmedi. Bir şey daha, bir şey daha. Bacağı.
Bacağıdır abi, ne sonuç.
Bacağı, bravo.
Ha. <laughs>
E peki bir şey soracağım. Biz bunu işte 100 yıl önceden bacağı vesaireyi kırıyoruz. Kimse arada takmıyor mu arkadaşım bunu?
Ya onu değil de kafasını yok etsen yetmez mi yani sadece? Bir yerini yok etmen yeterli olmaz mıydı?
İşte bilmiyorum. Ya çizgi roman zaman yolculuğu kuralları. Senin benim anlayışımızın dışında yani.
Tabii canım, biz daha bilimsel bir şey var orada.
Tabii tabii.
Still there?
Çok da.
Part. Do they turn into something else? Like,
Şimdi buna geçsek ne güzel olur.
<laughs> Buna...
Aa, ne güzel.
metal, robotic, killer kittens.
Ha, buna geçtik.
Aww.
Bu arada bu adamlar ne kadar tipsiz.
Evet.
Get me out of there.
Uuu, bayağı acayip düşmanlar.
Just tell me who wins the next 10 World Series and we'll call it even. The world what? You're killing me, O'Hara.
Böyle dövüş sistemi
Aynı şeyle. Yani üçgenle launch falan yapabiliyorsun.
bayağı yani.
I know. And we both know.
Şeyle de kareyle de vuruyorsun veya işte X'le.
Bir de bu upgrade olayı var ya. İlk oyunda mesela şey, bu challenge'ları yapıp upgrade'leri açıyordun ya, yani challenge yapmak zorundaydın.
Hı. Ha.
Yine öyle mi?
Aynen aynen.
I'll try not to die.
Hem onlar açılıyor hem de zaten challenge'larla bir de şey kazanıyorsun işte. Fazladan spider symbol falan, onlara ihtiyacın oluyor.
Evet. Niye? Ne yapıyorsun?
Aa, onlarla şu tarz rage modu vesaire gibi şeylerin özelliklerini açıyorsun.
Ha.
Yani onlarsız bazı şeyler falan çok zor.
Anladım. Of. Bunlar ölmüyor galiba.
Evet galiba.
<laughs> Zaten oyun boyunca durmadan böyle 50 tane adamla durmadan kapışıyorsun.
Ve ne kadar zevksiz yani. Hah bak şey açıldı.
Yani şey, dövüşün ağırlığı yok ya, böyle boş boş yani savuruyor yani, böyle belli bir, nasıl söyleyeyim,
Gazete. Ya hiç yani hani şey birine vuruyormuşsun hissi yok.
hissi yok yani.
Bir etki yapıyormuşsun hissi de yok bence ya.
Ya yok, öyle ortalığa vuruyormuşsun gibi yani, düşman üstüne özel bir hamle yapıyormuşsun gibi hissetmiyorsun.
Evet. Mesela Arkham gibi değil.
Ya Arkham ya, evet öyle demek istiyorum ama o da fazla uç bir örnek yani.
Öyle değil ama yani doğru. Olsun.
Çok iyi bir dövüş sistemi çünkü. Bunda bildiğin dövüş sistemi yok. Yani yumruk atıyor ama öyle havaya yumruk atar şekilde yani, anlatamayacağım ama çok şey, yetersiz yani.
Shattered'da oynayan varsa direkt anlamıştır bence.
Evet, Shattered Dimensions. Yani hele ki atıyorum Shattered Dimensions'da hani 4 tane evren vardı. Bir şekilde grafik stili değişiyordu. Sesler değişiyordu. Bir şey oluyordu. O kadar çok göze çarpmıyordu. Veya farklı hareketleri oluyordu. 4 karakter vardı sonuçta ama şimdi o 2'ye indi.
Hı.
O 2'ye inince o hatalar çok daha fazla göze çarpmaya başlıyor.
Bir de ikisi de aynı şekilde oynanıyor. Yani hani bir stealth yok artık.
Evet, hiç değişen bir şey yok.
Ya işte daha platform gibi olan ultimate şeyleri yok.
Evet, en azından Noir falan değişik bir şey veriyordu. Ne yapıyorsun?
Ha, üf, unutmuşum.
Kendine vereceksin.
Hayır hayır, şuraya götürmem lazım.
Vuracaksın. Ha.
Şurada durup şöyle çıkınca.
Ha. Büyük bir bulmaca sanıyorum.
Yok da sadece ben unuttuğum için ya. Ha bunlar şimdi şeyler açıldı. Bunları vuracağım.
Üf, çok saçmaymış. Ona öyle mi vuracağım? <laughs>
Ya işte belli olmuyor ki. Adam 3 metre uzağından vuruyor.
Ben de roket attıracağım falan sandım.
Ben de bir an onun için korktum. Ya öyle bir şeyle mi uğraşacağım diye.
Bol bol tuşa abanıyoruz bu sırada tabii.
Tabii canım. O ne? Ha.
Ya özellikle Spider-Man'e
Hı.
has bir şey değilmiş gibi hissediyorum yani.
Ne? O ne demek ya?
Ya nasıl söyleyeyim? Ya böyle bir binanın içine bambaşka bir adam koysan da olur yani. Hiç Spider-Man olmasına gerek yok.
Evet, aynen. Aynen öyle yani. Şu webzip olmasa hiç şeyini çekmezsin yani.
Ya tabii canım, onun dışında Spider-Man'e has bir şey yapmana gerek yok yani.
Ya şu bile hani pss, ne olacak?
Yani
Ki o kadar da güzel bir introsu falan var ki aa diyorsun galiba süper bir şey oynayacağım.
<laughs> ama işte ya en
Sonra beenox hayır diyor. Hayır, güzel bir şey oynamayacaksın.
iyi yanı diyaloglar galiba. Sen daha iyi biliyorsun ama.
Diyaloglar evet ya diyaloglar çok komik.
Bu challenge ne mesela?
Bakalım. Ha, challenge'ları demiştim değil mi kabul etmek gerekiyor diye.
Ha, o kötüymüş ya.
More than two hits to earn a gold medal. Deneyelim. Ya kötü tabii canım. Sen söylemesen ben hiç bakmayacaktım bile şimdi. Vallahi.
Ya ben ilk oyunda o bütün şey vardı ya işte Örümcek Ağı challenge'da ben hepsini yapmıştım.
Hı. Hiç uğraşmam.
<laughs> Ya o zamanlar çok boş bir dönemdi.
Ben kaç 90 falan yaptım. Ha.
Bütün şeyleri yapmıştım. Yani ben o oyunu 20 saat falan şey yaptım. O oyunu.
Sabrını ayakta alkışlıyorum. Ya ben son bölümde filanım ve bitirmek istemiyorum hani.
Evet.
Ya uğraşmak istemiyorum.
Ya öyle bir döneme denk gelmişti ki işte hiçbir şey yoktu. E ne yapayım ben de Spider-Man falan. Hadi bakalım.
Öyle bir oyun ama ya. Hiçbir şey olmasa oynanır. Bu da artık hakaret mi şey.
Ya bu da hiçbir şey yok. Bu da hiçbir şey olmasa oynanır da sırf ana karakter Spider-Man olduğu için. Yoksa oyun
Evet tabii canım, tabii tabii.
ya hiç Spider-Man oyunu değil zaten de.
Max Master'ın maceraları olsa kimse kere bakma. Max Master süper isim.
Ki olabilir yani. <laughs> Kim o bilmiyorum ama çok mümkün.
<laughs> Ben de bilmiyorum, uydurdum.
Yani elinde asa olan bir aslan falan olabilir ya.
Ha falan evet. Aa,
<laughs> Max aslanı vardı ya bir tane pençesi.
patisinde demek istedin herhalde, pençesinde. Max'ın aslanı mı diyorsun?
Evet, ben onu görebiliyorum burada yani. Ama gelecek versiyonu.
O çizgi animasyonken ne kadar iyiydi lan.
Evet, ben de çok seviyordum.
Sonra 3 3D yapınca kötü oldu yani.
Sonra bayağı Apache'ye bağladılar.
Tabii tabii Apache.
Kanka falan.
Ya böyle şey vardır. Çok ne derler? Ürkütücü 3D pornolar vardır. O kalitede filan böyle artık o aslan yani.
<laughs> Hiçbir fikrim yok bu konuda açıkçası ama.
Olması lazım.
Yani içerik olarak bayağı
Allah'ım yarabbim.
neyse <laughs> neyi tartışmaya başladık.
Neyi hakikaten?
Ya Spider-Man böyle bir oyun yani. <laughs> Aslında şu an çok güzel bir şeyi özetlemiş olduk bunu anlatırken.
Kafanız nerelere gidiyor oyun dışında, değil mi?
Ha, bunlara bakalım.
Ha, bu upgrade ekranı bu arada. İşte şey var.
<laughs> Bu arada.
Amazing. <laughs> Amazing'in ayrı, ortak ayrı, 2099'un ayrı.
Bir de ortak. Ha, ortak. Öf, çok özür diliyorum.
Ve ortak. <laughs>
Ya tamamen aklımdan gitti.
CEO'cum şöyle upgrade, bak görüyorsun bir şey var. Altın semboller var.
Evet, kilitli diyor. Ha, onları alıyorsun.
Evet.
Anladım. Onlar da challenge'dan mı veriyor sana?
Challenge'dan veriyor. Etrafta da bulabiliyorsun ama işte hani challenge'dan genelde filan.
E, o diğer topladığın ne işe yarıyor peki? Küçük mavi şeyler.
Ha, o mavilerde bak şu anda mavileri kullanarak açabileceğim kategorideyim.
Ha, anladım.
Bir de sarıları kullanarak açabileceklerim var.
Ha, farklı farklı kategoriler.
Aynen, aynen.
Ha.
Ya, ya.
Çok yenilikçi bir sistem.
Harika. Ya upgrade sistemi okey tabii canım.
Şeye bakabilir miyiz bir?
Neye?
Bu web kısmı var ya, challenge'ların hepsini gördüğümüz.
Ya upgrade available diyor hala. Ha.
Kullanmadın çünkü. <laughs>
Bunu sen daha iyi bilirsin. Bunu sen daha iyi anlarsın. Ben hiç...
Bu yine bölüm bölüm mü şu an bilmiyorum ama. Evet, No Way Out diyor.
Ya işte.
Bölüm orada aynen.
Oyunda nasıl bölüm varsa artık hani.
Evet. Mesela sol tarafa geldi.
Hop.
Direkt atlayabiliyor musun? Atlayamıyorsun.
Şuradan atlıyorsun.
Evet. Bölüm bölüm.
Wild cards, tamam.
Sağ altta değişiyor. Mesela neler var bakayım. Enteresan bir şey de yoktur herhalde. Şu kadar adam öldür. Şu kadar şey yap.
Yok hayır, evet.
Evet.
Orb topla bilmem ne.
Aynı şekilde. Gazeteyi aç falan filan.
Ha.
O tür şeyler. Özel bir şey yok.
Sanmıyorum.
Ya o özellik bir tek yani kusura bakmayın ama Batman'de var. Riddler'ın challenge'larında.
Öyle ama. Gerçekten öyle yani.
Öyle. Ne yapayım? Adamlar fazla iyi yapmış. Yapacak bir şey yok.
Evet.
Artık mahkum her oyun bununla karşılaştırılmaya.
Adam gibi unlockable yapsınlar o zaman.
Aynen öyle.
Hoppa.
Bu arada Val Kilmer falan seslendirme yapıyor galiba bu oyunda kötü adamı.
Kötü adam Val Kilmer seslendiriyormuş ama ben Batman Forever'ı falan hep dublajlı izlediğim için küçükken Val Kilmer'ın sesini bilmiyorum yani.
Ya o kadar çok özelliksiz çünkü. Öyle mi?
Saint de aynı şekilde.
Aa. Val Kilmer.
Son filmlerini de izlemedim yani pek.
<laughs> Pek değer bir şey yok.
<laughs> Mindhunters'ı izlemiştim en son.
Kiss Kiss Bang Bang vardı.
Ha, Kiss Kiss Bang Bang'de o mu var?
Tabii o çok iyiydi. Muhteşem bir film canım.
Hadi ya. Ha, bir bakayım.
Tabii. İzlemeyen varsa <laughs> tavsiye ederiz.
<laughs> Şey ne diyorsun yeni Spider-Man filmine?
Yeni Spy ya artık geyik muhabbetine <laughs> döndü Edge of Time'da.
<laughs> E ne yapalım?
Ya bilmiyorum. Ben Emma Stone'u gayet ilgi çekici bir insan olarak bulduğum için
Emma Stone, evet. Hmm.
İzlerim. Ya 3 çok kötüydü. Spider-Man 3.
3 bayağı kötüydü. Ki 1 ile 2 o iyiydi bence.
1 ile 2 de fena değildi. Ya şöyle, ben onu zamanında sinemada izlemiştim o filmleri.
E ben de canım.
Sonra bir daha izleyeyim dedim ama pek olmadı.
1 ile 2 için diyorsun değil mi?
Evet.
Ya 1 için diyemem de yani 1 için haklısın derim de 2'yi ben hala izleyebiliyorum.
Yani
Yani severim hala. Başarılı buluyorum.
ya iyi şey iyi. Alfred Molina çok iyi.
E tabii.
Octopus'u oynayan adam fazla iyi yani.
Hı hı.
O film için fazla iyi bir adam zaten o. O yürütüyor. Yoksa çok fazla çığlık atıyor insanlar falan yani. Yine
3 ne kadar kötüydü lan.
3 evet. Yani X-Men 3 kadar kötü değildi de.
Yok o kadar değildi evet. Onu zaten çoğu film ulaşamaz.
Of, o neydi?
Bilmiyorum, ilk kez yaptım.
Hızlandı bayağı.
Ah, Time Paradox.
Ha, bu ne oluyor? Adamlar orada yavaşlıyor mu?
Adam aynen oranın içinde yavaşlıyor. Yalnız hiçbir zaman şunu evet.
Ama <laughs> hiçbir şey dokunmayınca da bir şey olmuyor.
<laughs> Yararlı bir şey yapamadım onunla hiç.
Şimdi bir şey aldım ben burada. Mass Effect hissi aldım.
<laughs>
<laughs>
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ve bekliyor değil mi?
Evet.
Dur hiçbir şey yapmasana dedim, vurdu.
Ha. Ve öldü sonraki an.
Kendi kendine arı gibi.
Aniden evet abi. Ragdoll'a dönüştü aniden.
Dur bir.
Ah.
Neyse. Boşver.
Abi durmayayım gidelim.
Ne kadar çok bakışabilirsiniz diye merak ettim de. Muhtemelen uzun sür. Ya düşmanlar da çok kötü ya.
Ya şuraya niye adam koyarsın? Hani tamam bırak yürü gideyim.
Ya oyun uzun sürsün diye her yerine adam koymuşlar.
Sırf ondan. Sırf ondan. Shattered Dimensions'da da öyle. Ufacık arenalar.
Ama 10 kişi falan geliyor üstüne.
Aynen.
Burada biraz daha vahim ama o.
Evet.
Belli yani. Ve ölmüyorlar bir de.
Ya bir ve ne kadar kötü bir koridor ya. Of.
Ya evet yani.
Oyunun her yeri kötü koridor.
Çok çok kötü bir sanat yönetmeni varmış <laughs> gibi duruyor.
Var mıymış ki?
Ya yok herhalde muhtemelen.
Var ya Shattered Dimensions'daki 2099 bölümlerini şey yaptılar.
Şu an ne yapıyorsun?
Ya şu şeyi bekliyordum.
<laughs> 2099 bölümleri daha iyiydi.
Hayır, 2099 bölümlerini kullandılar herhalde aynen.
Ha, muhtemelen.
Ha.
Ya şey falan.
O kapıyı şuraya, bu kapıyı buraya.
Yani kesilmiş bölümleri falan kullandılar <laughs> herhalde.
Yani aynen o bile olabilir hakikaten.
Yani bir Anti-Venom'un olduğu sahneler orijinal biraz.
Evet.
Onun dışında bayağı
Anti-Venom'u da bir daha görmedik ha. Ben hemen arkasından bir etkileşim bekledim ama.
yok. Onu sonradan ilk sahnedeki gibi bir daha şey yapıyoruz.
Herhalde. Evet doğru doğru öyle olması lazım. Aa, ne yapıyorsun?
Ya sanırım bu arada bu son dönem, son 10 yılki Spider-Man oyunları arasında en iyisi Ultimate olabilir.
Sen Ultimate diyorsun. Ben onu oynamadığım için 2 demek durumundayım.
2 iyiydi. 2 çok iyiydi. Ama Ultimate belki daha iyi olabilir sanki.
Hatta Ultimate oynayanlar zaten 2'den daha iyi diyorlar canım.
Yani çok çok renkli ama çok da keyifli yani.
Hı hı.
Renkli olması çok önemli değil tabii de.
Ben 2'yi hiçbir yerde bulamadım ya. Hiçbir yerde bulamadım. Ay 2 diyorum. Ultimate'ı özür dilerim.
Nasıl bulamadın?
Yok bulamadım ya.
Bilgisayarı bile bulursun şu an yani. Bilgisayar açık.
Yok işte. Bilgisayara da çıkmış evet.
Gamepad destekliyorsa oynanır herhalde.
Controller desteği var mıdır onu diyorum, bilmiyorum ama varsa hala oynanabilir yani.
Ben oynarım canım hiç.
Bir de grafikleri o cel shaded ve detaysız olduğu için o zamandan çok, yani çok eski gibi gelmeyecektir yani muhtemelen.
Evet, o daha iyi yani. Hı hı.
Oynamayan varsa da oynayabilir ama çok kısaydı.
Kısa mı?
Evet.
Hadi ya.
Ben hep yan görevlerle vakit geçiriyordum.
Sen 2'yi oynadın mı bu arada?
Tabii.
2'den daha mı kısa dersin?
Ki uzundu diye hatırlıyorum ya.
Ya işte uzun ya hani ondan daha mı kısa?
Tabii çok daha kısa.
Öyle bir şey değil yani. Ha tamam.
Çok daha kısa.
Hay Allah.
Ya iki zaten film. Film oyunu artı kendi oyunu falandı yani.
Evet, evet doğru.
İki koca konunun birleşmesiydi. X-Men Origins gibi bir şeydi işte.
Evet.
Wolverine'in oyunu.
İki şey ya çok güzel. Ayrı villainların da şeyleri vardı. Kendi storyline'ları vardı filan.
İşte Batman gibi.
Ya küçük 3-4 şeyler.
<laughs> Arkham City.
Aklın yolu bir çünkü. Aklın yolu bir yani.
Ha. Gördüğünüz gibi Spider-Man hakkında söyleyecek hiçbir şey olmadığı için şu an dolanıp muhtemelen zaten şu zamana kadar bunlar ne diyor deyip kapatmış da olabilirsiniz.
Hiçbir şeyimiz yok gerçekten yani. Aynen, aynen. Ama yapacak bir şey yok.
Ama alınmayız yani.
Ama göstermiş olmak istedik falan.
Tabii canım, Spider-Man sevilir. Oyununu insanlar görmek ister.
Ki biz de
Ben de şahsen özellikle Spider-Man oyunu kötü olsa bile oynarım.
yani.
Bu oyunu da bitireceğim muhtemelen.
Aynen. <laughs>
Buna rağmen.
Evet, vatani görev.
<laughs> Ama Amazing gibi merakla beklediğimi söylemem lazım. Bu oyunu hiç beklemiyordum ben.
İsmi Amazing değil mi onun da?
Evet.
Ha.
Bu oyunu beklemiyordum açıkçası. Yani senede bir Spider-Man oyunu olacaksa anca böyle dandik bir binanın içinde geçen tek düze herhangi birinin oyunu olur yani.
Evet. Hakaret gibi yani.
Yani muhtemelen buna da bir anda başladılar yani. Shattered Dimensions'ın o kadar iyi satacağını ve iyi resepsiyon alacağını tahmin etmiyorlardı herhalde.
Herhalde, herhalde.
Ha iyi not aldık, hadi bir tane daha yapalım falan oldu muhtemelen.
Herhalde şeyleri o kadar düşükmüş ki artık. <laughs> Beklentileri.
Yani muhtemelen.
Bizi parçalayacaklar diye bekleyip.
Activision da onu görünce hadi abi bir tane daha yapın siz de.
Hadi. Kontratta da var zaten diye değil mi?
Tabii ya. Ya 3 senede 3 oyun çok fazla.
3 sene.
Şey de değil yani. Bir Assassin's Creed veya Modern Warfare gibi başka firmaların etkileşimli olduğu bir şey değil.
Yo yo kesinlikle değil. Hep aynı adamlar.
Tek bir firma.
Zavallı.
3 senede tek bir firma 3 oyun yapıyor. Bayağı işkence bu.
İşkence canım. Bu arada
Ya dünyanın parasını veriyor olmaları lazım ki hiç sanmıyorum.
ben de sanmıyorum.
Ya da inanılmaz bir suistimal var ve iğrenç bir oda. Şu an şu renkler falan rezalet.
Dur bakalım. Ha neyse farklı bir oynanış.
Farklı derken bu da var tabi Shattered Dimensions'dan.
<laughs> Vardı işte en azından adam dövmüyoruz.
Ekstradan bir kanat gibi bir şey. Gerçi o da vardı ya.
Vardı vardı.
Hiçbir şey eklememişler, pardon. Bir gidiş efekti, evet.
Şu motion blur efekti belki.
O birazcık daha değişik olmuş. Ayıp olmasın diye.
O değil de şimdi Shattered'da da tam bu bölümdeyim ya. <laughs> Son dörtlünün 2099'undayım yani.
Zaten 2099'da 2-3 defa var bu en az. Her bölümde oluyor ya.
İşte son dörtlünün 2099'undayım. Tam burada yani başında böyle bıraktım.
Tam burada aynı yer <laughs> falan. Bayağı kafa ata ata gidiyorsun.
Bayağı tabii. Ya oha hiçbirini tutturamadım.
Öldü zaten.
<laughs> Bu kadar kafaya kimse dayanamaz.
Zaten öldü yani. Aa, çünkü yavaşlatma vardı değil mi oyunda?
Ama çarpacağın yeri de gösteriyor.
Ayrıca.
Bir de. Bak mesela o yoktu.
Bir de.
Güzel bir yenilik sana.
Ben de şunları, aa ne kolay ya, hiçbir şey değil diyordum.
<laughs>
<laughs>
İçinden öyle ama.
İçimden hadi yine şanslısın diyordum.
Şurayı bir geçelim de bitirelim sonra ya.
Tamam.
<laughs>
Hop.
Ha.
Sakin sakin.
Abi yukarı <laughs>
Yahu tamam. <laughs> O kadar MDK oynayıp şunu hala yapamamak ya.
Evet, evet, aynen. Ki MDK'daki çok alengirli bir şeydi yani.
Evet. Birdekiler özellikle. Ya ikide zaten bir kere vardı. Tabii bir kere vardı.
Hatırlamıyorum.
Oha.
Çarpma.
Çarpmadım.
Bildiğin üstüne gidiyorum. <laughs> Öf.
Ama saçmalamayın ya.
Ya bu kadar uzun da olmaması lazım. <laughs>
Oğlum dalga mı geçiyorlar? Rogue Squadron'ın şeyi falan.
Oyunu nasıl uzatabiliriz?
Ya evet. Ama artık ha.
Oyunu uzatmanın şekli öldürelim biz oynayan kişiyi bol bol.
Aynen.
Of.
Ezberlemek zorunda. Tamam boş ver.
Yani şu an çaresizlik akıyor içinden.
Gerçekten boş ver ya. Boş ver.
Evet.
Tamam burada kestik. <laughs>
Edge of Time'ı bitiriyoruz. Ne düşündüğümüzü sanıyorum anladınız.
Evet. Herkes almalı.
<laughs> Eğer yani Spider-Man'e aşık falan değilseniz, ciddi anlamda aşık değilseniz
Ya. Evet yani fiziksel bir acı duymuyorsanız bu oyun sizde yokken almayın.
almıyorsunuz kesinlikle.
Bu arada arada söyleyeyim, Web of Shadows'u oynamayan varsa o iyi bir oyunda.
Evet, gayet iyiydi.
Onu artık alın yani, ucuzladı filan.
Niye o şey oldu bilmiyorum. Tabii gayet ucuza. Hikayesi de gayet iyiydi.
Hikayesi de iyi ya, fena değil. Dövüş sistemi çok daha iyi. <laughs> Tekrar diyeyim.
Aynen. O zaman ne diyelim?
Bizden bu kadar. Spider-Man'dan da bu kadar galiba. Tamam.
Bitti canım.